Evet sevgili Burak Keleş, neredeyiz?
Evet, Dralor'umuza geldik. Dralor'un meşhur suyunun P H derecesini ölçeceğiz. Bakalım kaç çıkacak. Ziyaretin suyundan iyi mi ya da kötü mü merak ediyoruz. Bakalım.
Son değerleri bu şekilde okuyoruz. Suda çözünmüş madde miktarının yüz on, su sıcaklığının on üç nokta bir Celsius olduğunu ifade edelim.
Nasıl bir değer sizce?
Yine referans değerleri video altına yazalım.
Aynen.
Videoyu izleyen kıymetli seyirciler değerlendirme yaparlar. Bir de suyun iletkenliğini ölçümleyelim. Haliyle suda çözünen madde miktarı daha az olduğu için suyun iletkenliği de ziyaret suyuna göre daha az. Şimdi P H metremizi alıyoruz.
Daldırıyorum.
Daldıralım, bekleyelim. Evet, ziyaretin suyunda on nokta birlik, on nokta dörtlük değerler okurken burada Avcı Köyü'nde sekiz dokuz aralığında değerler okumaktayız.